Hepinize sevgiler arkadaşlar. yedi on üç Mart haftası boğa ve yükselen boğa burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta Balık burcunda bir yeni ay yaşadık arkadaşlar. iki Mart tarihiydi. O balık yeni ayı ile ilgili neler söylemiştik? İşte sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançlarıyla alakalı oldukça kısmetli bir zamana gidiyorsunuz demiştik. Jüpiter'le kavuşum halindeydi. yedi on üç Mart haftasında da bu etkilerin biraz daha maksimum seviyede yansımasını bekleyebiliriz. Yani sosyal çevrenizin genişlemesi, yeni arkadaş gruplarına dahil olmak, etrafınızın değişmesi, işiniz, kariyerinizle alakalı yeni fırsatların gelmesi veya hani aldığınız paranın değerinin yükselmesi, belki zam, terfi, prim gibi beklentiler varsa bunların gündeme gelmesi durumları bu hafta içerisinde de söz konusu gibi duruyor arkadaşlar. <clears throat> Diğer taraftan hafta içinde on Mart tarihi önemli. on Mart tarihinde Merkür Balık burcuna geçiyor arkadaşlar ve yirmi yedi Mart tarihine kadar da bu burçta kalacak. Merkür Balık burcunda çok da iyi bir pozisyonda değil arkadaşlar. Zarar ettiği pozisyonda. Merkür iletişim gezegeni. Hani fikir ve düşüncelerimizi nasıl yansıtıyoruz, nasıl iletişim kuruyoruz, kendimizi nasıl ifade ediyoruz bunu anlatan gezegen. Balık burcundaki Merkür buralarda biraz böyle zorlanabiliyor. Bir şeylere odaklanabilmek, konsantrasyon sağlayabilmek zor olabiliyor. Kafa çok çabuk dağılıyor arkadaşlar. Aynı anda hani birden fazla şey düşünmek, hayal alemine dalmak, öyle gerçekliği kaybetmek yönünde etkiler ortaya çıkartabiliyor. En basitinden bir kitap okurken bile hani ilk okuduğunuzda anlıyorsanız belki üç kere aynı yere okumak durumunda kalmak gibi düşünebilirsiniz. Sınavları ifade eder Merkür. Merkür Balık burcundayken girdiğimiz sınavlarda hani kafamızı sorulara çok iyi veremeyebiliriz. Cevaplar yanıltıcı gelebilir. Hani yanlış cevap verme riski biraz fazla olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ama diğer taraftan Merkür Balık burcunda ilerlediği dönemde arkadaşlar hayal gücü ve yaratıcılığımızı oldukça güçlü bir şekilde kullanabiliriz. Ee, burada kendimizi ifade ederken duygularımızdan yararlanma konusu daha etkili sonuçlar doğurabilir aslında hepimiz adına. Ee, bu e, Balık burcunun yer aldığı alan, Merkür'ün giriş yapacağı alan, işte yeni ayın da gerçekleştiği alan. Yani sosyal çevreniz, arkadaşlık ortamlarınız biraz daha şenlenecektir aslında. Arkadaşlarla beraber vakit geçirmek duygusal anlamda size daha büyük bir haz verecektir. on üç Mart tarihinde Güneş'le Neptün Balık burcunda kavuşuyorlar arkadaşlar. Bu da önemli. E, bu da aslına bakarsanız hani o hayal gücü ve yaratıcılığı ortaya koyarak yapılan işlerden çokça e, e, para kazanmak veya hani artık hani onu e, bir gelir yolu haline getirmek, belki bir iş kolu olarak görmek yönünde etkileri de aslında barındırıyor olabilir. Bu e, aslında hani <clears throat> niyetiniz varsa eğer, hani bu çünkü alan sizin için çok zengin ve değerli bir alan, hani Balık burcu kısmı için söylüyorum. Güneş ve Neptün'ün burada kavuşumu e, en basitinden hani Ee, belki hani senaryo yazmak, kitap yazmak, aklınızda bir iş proje varsa işte internette blog yazmak, hani bunların daha fazla kişi tarafından fark edilmesi ve sizi fenomen hale getirmesi yolunda etkileri de beraberinde getirebilir arkadaşlar. Ee, video çekmek veya işte içerik üretmekle alakalı olan konulara varsa ilginiz, hani buralarda yapacağınız işler, projeler, o işte hayal gücü veya aklında yer alan hani hayalini kurmuş olduğunuz şeyleri hayata geçirme konusu daha fazla insan tarafından fark edilir ve bir anda hani oradaki büyüme etkisiyle birlikte sizi popüler bir hale getirebilir. Böyle düşünebilirsiniz. Yani hani yedi on üç Mart haftası içerisinde işte Merkür'ün Balık burcuna geçmesi, Güneş ve Neptün'ün bu alanda kavuşuyor olması, açıkça söylemem gerekirse gerçekten sizin o hayal gücü ve yaratıcılığınızı ortaya koyarak bunu bir iş veya meslek kolu haline getirmeniz yolunda destekleyici etkilere sahiptir arkadaşlar. Bunu değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa hani, e, gerçekten o zaman bu zamandır diyebilirim. Halihazırda bir de bu alanda yeni ay olduğu için söylüyorum. Hafta kısaca bu şekilde, gerçekten yumuşak ve güzel etkilerin olduğu bir hafta. Umuyorum tüm güzelliğiyle gelsin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili boğa burçları.